Disiplin, kimsenin sevmediği ama herkesin sonuçlarına hayran olduğu şey. Bazıları motivasyon gelince harekete geçer. Ama sen, motivasyon olmasa bile devam eden adamsın. Disiplin, kendine attığın en büyük tokattır. Uyan, odaklan, yap. Bahane üretmez. Duygu dinlemez. İstek beklemez. Herkes aynı şeyi ister. Başarı, para, güç. Ama çok azı alarm çaldığında kalkar. Çok azı yorulsa bile çalışır. Çok azı kimse görmüyor derken bile savaşmaya devam eder. Disiplin şunu söyler. Bugün yapmazsan yarın da yapmayacaksın. O yüzden kendine acımayı bırak. Dizlerinin titrediği günlerde bile ilerlemeye devam et. Çünkü zafer, motive olduğun günlerde değil, kimsenin inanmadığı günlerde yürümeye devam ettiğinde gelir. İşte seni diğerlerinden ayıracak olan tam olarak bu. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.